Merhaba arkadaşlar, bugün çikolatalı pasta tarifi vereceğim. Öncelikle karameli başlıyoruz. Bir su bardağı şeker, yarım su bardağı, yarım çay bardağı suyu çırpıp ve ocağımıza koyuyoruz. Karamelize olana dek çırpıyoruz arkadaşlar. Ben e, yarım çay bardağı sütüm var ve sütümüzü ilave ediyoruz. Biraz daha çırpıyoruz ve benim evde iki tane minik çikolatam vardı. Çikolatalarımı ilave ettim. Siz isterseniz ilave etmeye de bilirsiniz. Ben çikolata tadı gelsin diye iki tane de çikolata ilave ettim. Ocaktan aldım. Biraz margarin ilave ettim, çırptım. Margarini sırf parlaklık gelsin diye bir bardağa alıp kenarda soğutmaya bıraktım. Yağlı kağıdı dört dört uzun bir şerit halinde kestim arkadaşlar ve çay bardağını melmer usulü eritilmiş çikolataya bandırdım ve küçük oval şekiller yaptım arkadaşlar pastamızı süslemek için. Ve bir kabın içerisine kıvırıp kağıdı buzluğa kaldırdık arkadaşlar. Benim evde hazırlamış önceden pandispanyam vardı. Bol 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 ıslattım arkadaşlar şekerli suyla. Siz isterseniz bir sütle de ıslatabilirsiniz kaşık yardımıyla. Ben şekerli suyla tercih ettim. Sizin tercihinize bağlı. Bir kelepçeli kalıbı yerleştirdim içerisine daha sabit dursun diye. Ve önceden hazırladığım pastacı kremam var. İçerisine pastacı kremamı sıkıyoruz arkadaşlar. Bir spatula ile düzletiyoruz. Evet arkadaşlar, iyice yaydırıyoruz ve ikinci pandispanyamızın tam orta yerinden bir bardakla bir kesik atıyoruz arkadaşlar ve yerleştiriyoruz. Güzelce ıslatıyoruz. Pastacı kremamızı yine sıkıyoruz. İkinci katın üzerine de. Ve ortaya hazırladığım krem karameli döküyorum. Biraz düzletiyorum kremasını spatula ile. Üçüncü pandispanyamızı da yerleştiriyoruz.
Islatıyoruz bolca. Kremamızı sürüp buzluğa, buzdolabında iki saat bekletiyoruz. Biz bu arada süslerimizi, pastamızın süslerini hazırlayacağız arkadaşlar. Ben de iki, e, bitter çikolata, iki yüz gramlık bitter çikolatam var. Onu parçalayıp bir kabın içerisine aldım ve iki yüz gramlık sıvı kremam var. Sıvı kremamı da boşaltıyorum. Ocakta eriyene dek karıştırıyorum. Ve ocaktan aldıktan sonra biraz bekleteceğim, soğutacağım kremamı. Evet, çikolatam eridi. Şimdi soğutacağım. Şimdi toplarımızı hazırlayacağız. Ben pandispanyamın kenarlarından artmıştı. Onları iyice elle ufalıyorum. Rondodan geçireceğim. Rondonuz yoksa elle de yapabilirsiniz bu işlemi. İçerisine bir muz ilave edeceğim. Onu bir, rondonuz yoksa bir tabakta diğerenle de ezebilirsiniz. Ve yetmiş gram eritilmiş tereyağım var. Tereyağımı ilave ediyorum. Biraz bisküvim vardı evde. Bisküvilerimi de ilave edeceğim. Önce karışımımı boşaltıyorum ve bisküvilerimi ilave edip onları da rondodan geçireceğim. Bisküvilerimizi de, de ilave ettik karışımımıza. Biraz tereyağım kalmıştı, onu da ilave ediyorum. Ve malzemeleri iyice birbirine yedireceğim. Yedirdikten sonra topları hazırlamaya başlayacağım. iki kaşık Nutella ilave edeceğim. Malzemeleri birbirine yediriyorum. Ve ben de evde fındık vardı. İçerisine fındık ilave, fındık koyacağım. Siz istiyorsanız badem de koyabilirsiniz. Evet. Ve artan pandispanya, ufaladığım pandispanyanın içerisine koyup iyice bulayacağım toplarımızı ve buzdolabına kaldıracağım. iki su bardağı sütümüzü kabın içerisine alıyoruz. Ve ben de evde vardı kakaolu krem şanti.
İki poşet de krem şanti boşalt içerisine koyacağız. Ve katılaşana dek çırpacağız arkadaşlar. Katılaşana dek çırpıyoruz. Evet, kremam hazır ve pastamızı buzdolabından çıkartıyoruz. Yavaşça kelepçeli kalıptan çıkartıyoruz ve smetana krem şanti ile her yerini sürüyoruz. Ben sıkma poşetine koydum krem şantimi. Evet arkadaşlar, bir direnle böyle çizikler attım yanı başlarına ve erittiğim çikolatamızı, kremayla çikolatamızı üzerine döküyoruz. Yaydırıyoruz bir spatula ile ve buzluğa, buzdolabına alıp bir iki saat bekleteceğiz. Bir saat kadar bekleteceğiz ve süslemeye başlayacağız. Hazırladığım topları üzerine süsleyeceğim. Şu şekilde dizdim toplarımı ve minik topları da hazırlamıştım şu artan malzemeden minik minik toplar da hazırladım ve şu oval yaptığım çikolataları pastamızın üzerine süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, artan topları da kenarlara dizeceğim. Evet arkadaşlar, pastam bu şekil oldu. Eğer pastamı beğendiyseniz, denemek isterseniz bana fotoğraflara çekip gönderin arkadaşlar. Yorumlara yazın. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olun ve beni destekleyin. Sizi seviyorum. Görüşürüz.